Oğlakları göstereceğim. 200 lira oğlaklarımız var. Pazardayız arkadaşlar. Korkuteli hayvan pazarında. Katrandan başlayalım. Katran ihtiyacı olan burada katranlar.
Kemal abicim, katranlarımız geldi. Köyceğiz Muğla'dan.
Köyceğiz Muğla'dan. Muğla'nın hangi köyündensin de?
Otmanlardan.
Otmanlar.
Otmanlar.
Selam olsun Otmanlar köyüne.
Ve aleyküm selam. Her sene geliriz pazarımıza. Çobanlara katran veririz. Katranlarımız çok güzeldir.
Hayırlı işler. Kaç lira şişesi katranı?
Şişesi 75 lira.
Telefon numaranı ver.
531 422 42 32.
Bir daha ver.
531 422 42 32. Toptan alanlara biraz daha yardımcı oluruz.
İhtiyacı olan kargoyla göndersin katranı. Doğru mu?
Her zaman, her zaman abicim, her zaman.
Otmanlar köyüne selam aleyküm.
Ve aleyküm selam abicim.
Abi pazarınız pazar olsun. Aksekili. Aksekili hemen poşete 25 kuruşu yapıştırdın.
Yaşa Murat abi vallahi sen.
Hayırlı işler. Aksekili hemen poşete 25 kuruşu yapıştırdı. Abi selamünaleyküm, geleceğim. Geleceğim. Hameş, hameş, hameş. Bizim yörüklerin vazgeçilmezi hameş. Dağ, dağışa, bayra, odun getir, saman getir. Ne bulursan getir. Ne bulursan al gel. Şimdi oğlakların yanına gidiyorum arkadaşlar. 300'de 200 lirayla 300 lira arasında oğlaklar var. Nasıldı pazar? Hayırlı işler. Pazarın pazar olsun. Oğlakçının yanına gidiyorum arkadaşlar. Ömer Çiçek. Metin Çakan. Zincir alacağım, doğru. Alacağım, alacağım. Selamünaleyküm, hoş geldin. Oğlaklar 200 lira, 300 lira. Oğlaklar 200 lira, 300 lira.